Şehir Hikayeleri Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bir süre önce sözünü verdiğimiz ve nihayet o sözü tuttuğumuz İngiltere'den bir yeri anlatacağız. Ve bu yüzden de İngiltere temsilcimiz Cebirci mikrofonun diğer ucunda. Hoş geldin Cebirci.
Selam, hoş bulduk.
Şimdi anlatacağımız yer aslında yine bir oylamayla seçtik ve Bath seçildi. İngiltere'de gidip anlatamadığım birkaç yer vardı. Onların arasından mesela Birmingham da vardı o listede. Başka bir iki yer daha vardı ama Bath seçildi. O yüzden bu şehri anlatacağız. Sanırım Cebirci de bir kez ziyaret etti. Ben de bir kez ziyaret ettim ama anısını bırakabilen şehirlerden bir tanesi. Anlatılmaya değer yerlerden bir tanesi. Sen ne zaman gitmiştin?
Ben iki bin on dokuz Mayıs'ta gitmiştim pandemiden önce.
Tam pandemi öncesi. Ben de iki bin yirmi dört Mayıs'ta gittim. Demek ki Mayıs'ta gidilen, <laughs> böyle gidilesi yerlerden bir tanesi. Benim gittiğim gün denk geldi. Bayağı da sıcaktı. Onu söyleyebilirim. Ee, öyle İngiltere'de sıcak Mayıs günü bulmak çok kolay olmaz. Sen yağmura denk geldin mi?
Be- Yok, benim gittiğimde de tipik bir İngiltere günüydü.
Nasıldı?
Güneş açıyor, işte üstündekini çıkarıyorsun. Sonra bir anda esiyor, o işte tekrar bulutlanıyor, giyiyorsun falan. Böyle klasik bir İngiltere günüydü.
İngiltere'de bu gerçekten çok klasik bir şey. Ee, önceki gün böyle bir tişörtle dolaşıyordum. O sırada güneş vardı. Başka bir arkadaş hemen şey diye uyardı. Bulut güneşin önüne geçince görürüm seni gibi uyardı böyle bir. Burada nedense öyle bir acımasızlığı var. Bulut, bulut güneşi kapattığı anda bir anda mevsim değişiyor gerçekten.
Bugün mesela ben şu an Londra'dayım. Bugün örnek mesela yani az önce bayağı böyle yağdı. Bayağı sağanak şeklinde. Şu an güneşli. Yani bu söylediğim on dakika önceden bahsediyorum.
Ve tabii birkaç sene, sen şu an dokuz sene mi oldu geleli?
Benim sekiz.
sekiz sene, benim de işte yedi artı bir sekiz diyelim. Önceki biri de katınca. Artık bir yerden sonra alışıyorsun ama yine de şaşırtmaya da devam edebiliyor bazen. Gerçekten böyle bir nasıl o kadar soğuk olup hemen dakikalar içerisinde yakacak <laughs> derecede sıcak olabiliyor. Hala yine de şaşırtabiliyor. Şimdi Bath'a dönersek ben trenle gitmiştim yolculuk olarak. Senin nasıldı yolculuk?
Benim de tren. Evet.
Hı hı.
Bizim şöyleydi. Biz önce Bristol'a gittik. Asıl şeyimiz, hedefimiz Bristol'dı. Orada bir gün geçirdik. Ondan sonra ertesi gün dönüşte Bath'a uğradık. Oradan geldik. Yani yakınlar zaten birbirine. Dolayısıyla öyle yani iki şehirli bir gezimizdi.
Şimdi bunu harita üzerinde koymaya çalışırsak da şöyle anlatabiliriz. Londra bu İngiltere adasının ya da Britanya adasının böyle bir güney doğusunda kalıyor ve tam o Londra'dan batı yönüne dümdüz giderseniz Bristol'a kadar ulaşabiliyorsunuz ve o yol üzerinde, evet, Bath'a da uğrayabiliyorsunuz ya da senin yaptığın gibi dönüş yolunda da uğranabiliyor. Hatta biraz daha Bristol'dan giderseniz bu sefer de oradaki e, bir körfezin altından geçip Cardiff'e geçiyorsunuz. Galler'e geçmiş oluyorsunuz. Oraya da gittim ben benzer trenle, aslında Cardiff'e kadar giden bir tren o. Bath'tan geçen tren. Hatta Bristol'dan da geçiyor. O Cardiff'te artık başka bir e, bölümde anlatırız. Ama Bath ben şöyle hissettim açıkçası trenle giderken. Bir anda böyle bir nihayet hafif ormanlı, tepeli, hafif dağ olmasa da yükseltilerin olduğu bir İngiltere şehrine yaklaşma. Çünkü İngiltere'de çok göremiyorsunuz o tepeli dağlıklı yerleri. Ama tabii ki ağaç her yerde var. Burası birazcık daha bana doğal, hafif Karadeniz esintisi hissettiren bir yer gibi gelmişti. Bilmiyorum sen nasıl hissettin giderken.
Evet, evet, evet. Katılıyorum. O algı bende de oluştu. Yani genel olarak düz bir yer. Yani burası. Ama orada biraz da ya burası hani sanki böyle yapılmış bir yer değil de gerçekten doğa doğanın üzerindesin. Yer kürenin üzerindesin gibi hissettirmişti.
O dediğin de doğru. İngiltere'de birçok yer böyle biraz yapay gelebiliyor. Yani tabii ki doğal her taraf yeşillik ama insan yapımı yeşillik hissiyatı veriyor. Ama evet, Bath'ta daha bir doğal e, yeşilliği e, hissediyoruz gerçekten. Bir de giderken de böyle o trenin geçtiği yol daha böyle nehir kenarlarından o akarsuyu takip ederek gittiği için galiba o hep Avon Nehri'nin e, kenarından gidiliyor. O yüzden o da öyle bir o vadi yeşilliği hissini de veriyordu trenle giderken.
Ya tren yolculuğu gerçekten keyifliydi yani böyle hani yani bu, bu şekil tren yolculuklarını seven birisi için gerçekten keyifli bir yolculuktu. Çünkü hani pencereden dışarıya baktığında devamlı farklı böyle manzaralar, doğal güzellikler, yeşillik, işte e, böyle tarım arazileri, yani ormanlar, bayağı yani hoş manzaralı bir tren yolculuğuydu.
Ben burada şunu da söyleyebilirim. Mesela İngiltere'nin kuzeyine doğru trenle gittiğimde bazen hayal kırıklıkları oldu açıkçası. Çünkü orada çok düz. <laughs> Dümdüz sadece şey görüyorsun. Tarlalar görüyorsun. Başka hiçbir şey görmüyorsun açıkçası. Kuzeye doğru giderken. Ama bu gidişte, bu batıya doğru gidişte o böyle bir daha işte o akarsu dedik. Daha da böyle bir doğal. Bu daha keyifli bir manzara seyri diyebilirim bu tren yolculuğu için. O tarafa doğru giden tren yolculuğu için.
Hı hı.
Ve Bath şehrine doğru bu sefer o tren istasyonuna doğru girişte de şehri bu sefer tepeden aşağıya doğru dizilmiş olarak görüyorsunuz. Böyle o evler dizilmiş olarak bir karşınıza çıkmaya başlıyor. O da yine çok böyle alışık olduğumuz bir İngiltere şehri görüntüsü değildi açıkçası. Sen hatırlıyor musun o ilk görüş anlarını? Sen tabii Bristol'dan doğru da gelmiş olabilirsin. Bilmiyorum saat olarak nasıldı.
Ya ben hani genel olarak hani bahsettiğin şey de dahil olmak üzere hiç İngiltere şehrine benzemiyordu.
Hı hı.
Yani mesela Bristol daha İngiltere şehriydi. Mesela Bristol, Portsmouth gibi yani bir hani böyle sahil şehri standardı var. Yani bir benzerlik var ama Bath'ta ben çok şaşırmıştım gerçekten. Çünkü evlerin dizilişi, genel bir mimari dili var. Genel ge- benim İngiltere şeyinden farklı olarak daha farklı bir tarihsel süreçten geçtiğini hissettiriyor şehir böyle. O, o açıdan hakikaten farklı gelmişti. Doğal şeyin dışında yapılanması, yani şehir yapılanması biraz farklı gelmişti gerçekten.
Ve de tabii şimdi burada meşhur bu ismine de bir değinmek lazım. Herkesin tabii kafasında bir soru işareti olabilir. Bath. Hatta tren istasyonunun ismi Bath Spa. Artık iyice böyle bir vurgu var Bath konusuna. Neden ismi böyle? Belki ona ufaktan bir değinebiliriz. Burası gerçekten zamanında Romalılar birinci yüzyılda bu şehri kurduklarında tamamen buradaki termal sulardan ötürü buraya yerleşiyorlar ve burada da ciddi ciddi Romalıların o banyoları var. Yani şehrin ismi banyodan geliyor. Banyonun ismi bu şehirden gelmiyor. Onu bir netleştirebiliriz baştan. Ve o zamanlarda Romalılar buradaki o bizim daha sonra hamamlaştırdığımız o kamusal banyoları bu şehirde yapmışlar. Hala daha da örnekleri şehrin içerisinde duruyor. Bilmiyorum sen ziyaret ettin mi o Bath kendisini, Roma'nın tarihi Bath'ın kendisini?
Evet yani. Evet, evet. Zaten hani yani şehrin en büyük turistik aktivitelerinden bir tanesi de o o o işte şeyler, hamamlar yani. Hala aktif olarak da sürdürdükleri var. Ama ben aktif olmayan bir tanesini, yani daha artık otantik bir tanesini ziyaret ettim. O büyüklerden bir tanesi. Şimdi e, özel bir ismi varsa onu unuttum ama böyle müze gibi normal biletli bir giriş yapıyorsun ve işte içeride zamanında, yani şeyi de bayağı korumuşlar mimarisini. Zamanında yapıldığı ve kullandığı şekliyle gördüm. Enteresan geldi yani gerçekten de.
Bir de tabii burada biraz İngiltere tarihine de dokundurabiliriz. Biz seninle yaptığımız York bölümünde de değinmiştik bu e, Romalılar e, geçmişine İngiltere'nin.
Yani asıl şu anki bu Anglo-Saksonlar İngiltere'ye gelmeden önce, ki bu biraz sonra oluyor. Onun öncesinde aslında İngiltere bir Roma'nın bir parçasıymış. Roma İmparatorluğu'nun bir parçasıymış. Nasıl o zamanlar Anadolu ve Yunanistan Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olduğu gibi İngiltere de onun bir parçasıymış. Ve Bath da onun tarihi eski şehirlerinden bir tanesi ve şu anda da çok yüksek bir nüfus yok. Şu anki nüfusu yüz binin altında. doksan yüz bin arası bir nüfustan bahsediyoruz. Ama bu turistik özelliği de de e, insanları hala buraya çekmeye devam eden e, bir şehir. O yüzden aslında küçük bir şehir diyebiliriz. Ama turistik olarak özelliğini koruyan bir şehir Bath.
Romalılarla ilişki konusunda şöyle bir anekdot aktarmak istiyorum. Şimdi benim çocuğum da burada okuyor, yani burada okullaşıyor ilk, ilk öğretimde. Ee, mesela hani bizim Türkiye'de ilk öğretimde işte Anadolu tarihi, Mezopotamya, işte Selçuklular falan diye gider mesela öğreniriz. Şu anda onlarda da e, Roma önemli bir müfredatta yer kaplıyor. Çünkü hani şu an yaşadığımız toprakların eski sahipleri şeklinde bir kronolojiyle müfredat oluşturdukları için Romalılar bayağı bir onların şu anda öğrendikleri konulardan bir tanesi.
Bizim tarihle biraz bağ kurmaya çalışırsak, bizim tarih dersleriyle nasıl biz Hititleri öğreniyorsak, işte Lidyalılar, Frigyalıları öğreniyorsak, Anadolu'da eski yaşamış uygarlıklar olarak onlar da evet Romalıları öğreniyorlar ve Vikingleri de öğreniyorlar. Zamanında bir Viking işgali de olduğu için İngiltere'nin birçok bölgesinde öyle bir tarih öğretisi var evet İngiltere'de.
Hatta yani birazcık daha ilerleteyim. Geçtiğimiz e, yıl e, o Romalıları işlediler. İşte Romalı kıyafetleri giydiler, işte Romalıların geleneklerinden bir şeyler yaptılar, aktiviteler yaptılar. Hatta sanki Romalı biriymiş gibi bir karakter okullarına geldi ve onların sorularına cevap verdi. İşte Romalı giyimiyle geldi. Bütün çocuklar da o gün öyle gittiler falan. Enteresan yani gerçekten bu kadar önemseyerek onu Romalıları işlemeleri bu, bu coğrafyada önemli yer kaplamalarından kaynaklanıyor tabii.
Tabii burada yine bizimle karşılaştırırsak biz bu kadar sahiplenmiyoruz <laughs> önceki uygarlıkları baktığımız zaman. Yani biz de şeyi düşünemeyiz mesela, işte bir Bizans kıyafeti ya da Hitit kıyafetiyle bir okulda müsamere düzenlenmesini biz pek ilişkilendiremeyiz. Çünkü şu yüzden söylüyorum, yani Romalılarla aslında bir kan bağı yok İngilizlerin baktığımız zaman. İngilizler daha sonradan Romalıların ardından buraya yerleşmiş bir medeniyet ama yine de o Roma geçmişinde sahiplenmeye devam ediyorlar.
Evet. Evet.
Bath şehrine dönersek ben senin dediğin o müze, biletli müze yerine girmedim. Ama şöyle bir şey yaptık. Bu genel olarak herhangi bir şehir ziyaretinde kesinlikle tavsiye edeceğim bir şey. O şehrin Turist Information merkezi, turist bilgi merkezi neresiyse kesin orayı bir ziyaret edin derim.
Çünkü orada genelde böyle güzel size tavsiyeler veren birileri oluyor. Ve oraya gittiğimizde de oradaki görevli bize şunu söyledi. Şurada bir bina var. O binaya girin. Oradan girerseniz de sol tarafına doğru ilerleyin. Oradan ücretsiz bir şekilde o hamamların belli bölgelerini görebilirsiniz. Yani bize Beleş Tepesi'ni anlattı şeyin. Bath Roma hamamlarının.
Ha, iyiymiş ya.
Beleş Tepesi'ni anlattı ve onun söylediklerini takip ederek gittik ve ucundan da olsa parasını vermeden o Roma hamamlarının bir kısmını, tarihi hamamların bir kısmını görmüş olduk.
Bu arada e, madem hani bu konuya değindin, biz de orayı gördükten sonra genel ekip olarak verdiğimiz paraya değen bir deneyim miydi onu tartıştık ekip içinde. Yani çünkü sadece bir fotoğrafa bakıyorsun aslında yani girdiğinde.
Hı hı.
Hani böyle içinde gezdiğin işte farklı girişleri çıkışları olan bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani fotoğrafta gördüğün şeyi evet yani görüyorsun ve sonra çıkıyorsun. Yani ve fiyatı hatırlamıyorum ama bu deneyim içinde çok az olmayan bir fiyatı vardı.
İşte biz de biraz bunu düşünerek sanki değmez diye düşündük. Biz bir de beş kişilik bir ekiptik. Yani pahalıya patlayacaktı açıkçası. O yüzden onun yerine daha uygun fiyatlı katedrale <laughs> girmeyi tercih ettik. E, oradaki Bath Katedrali'ne. Ve işte o Beleştepe'den görmemiz de bize ucundan biraz yetti. Hatta o görevli bize suyun da tadına bakabileceğimizi iddia etti. O binanın içerisinde bir yerde ama onu bulamamıştık. Öyle bir opsiyon da var aslında. O termal suyun tadına bile bakabiliyormuşsunuz. Bath'ta belli noktalarda. Bilmiyorum size öyle bir servis sunuldu mu?
Biz, bize öyle bir bilgi gelmedi.
Siz parasını verdiniz ama yine de suyu tadamadınız yani.
Yok. Bir, bir bardak su vermediler.
Yine de en azından İngiltere'de çoğu yerde su ücretsiz ama termal su tabii o farklı bir deneyim olabilirdi. Çünkü hala sıcakmış yani o sıcak su akmaya da devam ediyormuş bir yandan. Bir de şunu da söyleyelim. Senin bahsettiğin yer tabii ki o tarihi hamam ya da Roma hamamı mekanı ama şehrin içinde hala spa hizmeti veren yeni modern tesisler de var. Onları gördün mü, dikkat ettin mi bilmiyorum.
Evet evet, yani zaten her yer panoları falan var.
Hı hı.
Yani zaten çok mantıklı çünkü o termal şey insanların her zaman ilgi duyduğu bir ihtiyaç, aktivite. O yüzden hala devam ediyor. Evet.
Ve de anladığım kadarıyla bazısı anında hemen şimdi buket anında içeri gel ya da önceden ayarla, önceden rezervasyonu yap gibi böyle bir servis veriyorlar. Ve anladığım kadarıyla böyle bir paket servisler de var. İşte Bath'a gel, spa'ya gir, orada etrafta böyle havlulu dolaşan insanlar vardı o e, spa bölgelerinin etrafında gördüğüm kadarıyla.
Yani ben görmedim. Sen bir de sıcak havaydı. Belki o yüzden daha rahat da olabilirler. Benimkinde o kadar rahat e, havlulu gezilecek gibi değildi hava. Çok değişkendi dediğim gibi.
Sizinkiler biraz daha çekinmiş galiba havanın soğukluğundan.
Evet.
Onun haricinde de bir şeyden değinmek lazım. E, bu şimdi evet oradan bir nehir geçiyor ama onun nehri. Orada bir Pulteney Bridge var. Tam şehrin ortasında. Tarihi bir köprü e, orada. Ve o köprünün önünde de güzel bir böyle Instagram'lık ya da bir sosyal medya paylaşımlık güzel bir su hareket eden böyle bir neredeyse küvet kıvamında bir yer var. Büyük ihtimalle siz de onun yakınına gitmişsinizdir diye tahmin ediyorum.
Tabii tabii. Ya o da yani en önemli sembol, bir, bir diğer sembollerinden biri şehrin. Ama hoş ya gerçekten. Yani böyle baktık yani bayağı. Çok güzel bir şey yapmışlar. Böyle zaten dinleyicilerimiz fotoğraflarında da bulabilir yani zaten Bath yazdığı zaman en üste çıkan şeylerden bir tanesi. Böyle katmanlı katmanlı böyle küçük şelalemsi bir şey yapmışlar doğal nehrin üzerine kanalımsı. Güzeldi yani, ben orası keyifli bir yerdi gerçekten.
Ben sebebine de baktım tabii, yani neden böyle bir şey yapmışlar, sadece bir estetik görüntü mü, nedir amaç diye. Su taşkınlarını önlemek içinmiş öyle bir yapı yapmışlar. Nasıl bir etki ediyor tabii onu mühendislere bırakıyorum. O nasıl su taşkınlarını engellemek için bir şeydir. Ee, büyük ihtimalle bir suyun hızını ayarlamaya çalışan bir şey olduğunu düşünüyorum. Öyle bir katmanla büyük ihtimalle bir anda yükselmesini engelliyordur. Ve yine resimlerden gördüğüm kadarıyla tekne turları bile var. Onun dibine kadar giden teknelerde görüyorum.
Bu arada mühendislere havale ettiğimiz konuyla ilgili bir şey de şunu söyleyeyim. Genel olarak Londra'da da yani nehirin yüksekliğini, hatta en ufak küçük derelerin bile yüksekliğini çok kontrol altında tutuyorlar. Yani nasıl bir mekanizmaları var bilmiyorum ama mesela Camden Town'da bir tane bir yer var. İki farklı şey var, yükseklik var. Yani aslında gördüğümde şok olmuştum. Yani nehir, tabii birazcık artık nehirler kanal gibi burada.
Hı hı.
Çünkü çok kontrol altında. Bir mekanizma iki yüksekliği ayırıyor. Oradan aşağı tarafa boşaltıyor. Yani yukarıdan aşağıya doğru boşaltabilen. Yani bir nehir düşün, bir yere kadar geliyor, bir yerden sonra üst kattan devam ediyor. Yani ve bunu bir mekanizmayla ayırmışlar. Ben bizim oturduğumuz yer Thames Nehri'ne de bayağı yakın. Dolayısıyla mesela inanılmaz yükseliyor ve alçalıyor. Taşabilecek şekildeyken onu kontrol altında tutuyorlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum detayını ama e, yani bizim mesela evin çok çok yakınında bir tane bir dere gibi bir şey var. Orada bile çok kompleks bir mekanizma var yani. O mekanizmayı devamlı kontrol ediyorlar. Hatta uzaktan kontrol ediyorlar yüksekliğini.
Bir şekilde yılların yağmuru ve bu akarsular uzmanlaştırmış gerçekten. Bütün şehirlerde bir şekilde bir mekanizma kurulmuş durumda. Onun dışında da
Bu konuda Hollanda'da özel bir yer. Yani onda bir şey yapayım. Yani Hollanda'da e, tamamen yani sonradan suyu yönetmeyi başarmış Çok büyük mühendislikle başarmış bir yer yani, hatta deniz seviyesinin altında olan bölgeleri. Yani onu da not olarak eklemek istedim. Orası da kanallarla dolu bir yer.
Evet, Hollanda'da o eski haritalar paylaşılıyor ya, nasıldı, şimdi nasıl diye böyle doldura doldura, kanal yapa yapa gerçekten şehirler oluşturmuşlar. O kocaman aslında Kuzey Denizi'ne yakın bölgeleri bir anda böyle şehirleştirmeyi başarmışlar kanal mekanizmaları kurarak. Suyu yöneterek diyelim orada.
Evet, evet.
Bath'ta bir de asıl böyle bir ziyaret edilmesi gereken tabii ki o şehir merkezi var. Ama birazcık da şehrin kuzeyine doğru, bilmiyorum o yokuşu siz tırmandınız mı? Yine bu da o turist merkezini ziyaret etmenin bir avantajı oldu. Oradan aldığımız haritada gösterdiği bir şey bu. Çok yoksa böyle bir araştırınca çok sırf Google araştırmasıyla bulunabilecek bir yer değil. Bath Circus diye bir yer var. O Circus bölgesine gittiniz mi?
Yok, hayır. Infoya uğramamanın bedelini ödemişiz.
Evet. Burası da yani çok uzak değil ama bir yokuş tırmanmanız gerekiyor ve o gün de sıcak olduğu için biz aslında biraz inşallah çıktığımıza değer gibi bir yürüyüş yaptık orada yokuş çıkarken. O yokuşun üzerinde e, bu arada caddenin ismi Gay Street, onu da söyleyeyim hangi caddeden çıkıldığını. Bir tane Jane Austen merkezi de var. Eğer e, edebiyata ve Jane Austen'a meraklıysanız öyle bir ufacık bir yer, çok büyük bir yer değil. Ona da ziyaret edebiliyorsunuz o yokuş çıkarken. Ve yokuşun en sonunda da böyle bir yuvarlak şeklinde yapılmış binalar var. Burası da zamanında Stonehenge'ten esinlenerek yapılmış bir bina yerleşim merkeziymiş. Bunu da böyle bir turistik nokta olarak haritalara koymuşlar.
Hmm.
Birçok insan da yine oraya gidip orada tam ortasında böyle çok tarihi ağaçlar da var. Oradan şöyle bir döne döne videolarını çekiyorlar, fotoğrafları çekiyorlar ve e, büyük ihtimalle sosyal medyada paylaşıyorlar. Yani Bath'a yolunuz düşerse orayı da kaçırmamanızı söyleyebilirim. O Circus Bath noktasına. Burası.
E, bizim bir de or yani Bath'ın High Street'inde biraz vakit geçirdik.
Hı hı.
Zaten yani burada her şehrin hemen hemen, hatta her ilçenin bir öyle nasıl bir ana caddesi oluyor. İşte yani hem turistik hem işte alışveriş hem işte marketler, birçok şeyin üzerinde olduğu. E, o çok kalabalıktı. Yani mesela o gün hava çok güzel olmamasına rağmen acayip turistik bir yer olduğu için bayağı böyle, Sultanahmet'i bilenler için söylüyorum, böyle Sultanahmet kalabalığı vardı yani o, o caddede.
Hı hı. Bir turistik nokta olmasının getirisi olarak öyle düşünebiliriz. Ben e, yeme içme noktasında da Bir iki tane yeri önceden işaretlemiştim. Onlardan bir tanesine gittik ve havanın da güzel olması etkisiyle şöyle açık havada bir taze yapılmış pizzamızı yiyip içeceklerimizi içmiştik. Öyle bir güzel atmosfer yaratabilmiştik. Devamında da yine o güzel günün, sıcak günün getirisi olarak böyle bir dondurmacılarda, tam katedralin arkasındaki sokaktaki dondurmacılarda e, güzel dondurmamızı da yemiştik. Dolayısıyla bu tip tabii ki günün içerisine noktaları ekleyerek de şenlendirebileceğiniz bir yer olacağını söyleyebilirim. Bir de gidemediğimiz yer, vakit bulamadığımız için biraz da hafif yine karşı tepeye yokuş çıkmamız gerekiyordu bu sefer. Nehrin öbür tarafına geçip. Ee, bir Lookout diye bir bölge var. Alexandra Park. Oraya gittiğinizde de bu sefer tüm şehri tepeden görebiliyorsunuz. Ama bizim vaktimiz yetmediği için gidememiştik. Eğer ayarlayabilirseniz tren istasyonunun öbür tarafında da öyle bir yere çıkıp bütün şehri yukarıdan görme imkanınız da oluyor.
Ama herhalde şunu söyleyebiliriz dinleyicilere, yani buraya bir gezi yapmak isteyenler için hani bir gün yeterli olacaktır. Yani zaten küçük bir yer, belli noktalar var ziyaret edilebilecek. Ee, yani bir gün bunlar için yeterli olur diye düşünüyorum.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Yani biz orada altı yedi saat gibi bir şey geçirdik. Belki daha erken gelseydik bu dediğim öbür taraftaki tepeye de çıkabilirdik. Çünkü bu Circus diğer kuzey tarafındaki tepeydi. Bu bahsettiğim Lookout güney tarafındaki tepe. Belki oraya da çıkıp oradan da e, şehri görürdük. Ama onun haricinde çok fazla bir müze ya da sanat galerisi gibi yerleri ziyaret etmedik. Eğer daha fazla vaktiniz varsa o tip yerlere de gidilebilir. Çünkü Astronomi Müzesi var mesela benim e, normalde not ettiğim yerler arasında. Böyle bir Doğu Asya Sanat Müzesi var. Victoria Sanat Müzesi var. Ama buralara gitme şansım olmadı. Yine de eğer bu tip şeylere ilgiliyseniz bunlar da e, şehrin içinde tarihi bir şehirde olmasının avantajıyla bu, bu tip yerlerde var şehirde. Var mı bunun haricinde senin gittiğin ve eklemek istediğin bir nokta?
Yok, yani hepsini konuştuk sanıyorum. Benim ekleyeceğim bir şey yok.
Ve tabii ki şunu da belki son not olarak e, söyleyebilirim. E, klasik bir şekilde buraya da yine <laughs> Londra'dan e, trenle çok e, rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yine bir buçuk saatten daha kısa bir sürede <laughs> Londra'dan e, ulaşabileceğiniz, daha biraz daha yavaş gideni bir değişiklikte iki saatte olabilir. Ama normalde bir saat yirmi dakika, bir buçuk saat arasında e, Londra'dan ulaşabileceğiniz bir yer Bath.
Ya ben şunu sadece eklemek istiyorum. İngiltere içinde gittiğim, gördüğüm yerlerde gerçekten farklı, kendine has özellikleri olan bir şehirdi. O yüzden de gidilmeli diyebileceğim yerlerden bir tanesi.
Şimdi ben de sonuna geldik artık bölümün, şunu ekleyebilirim.
Benzer şeyi York'ta da hissetmiştim. Ee, seninle Winchester konuşmamızda da biraz ondan bahsediyoruz. Sanırım hafif bir Roma dokunuşu ya da daha tarihi dokunuşun olduğu yerler gerçekten İngiltere'de genelinde bir fark yaratıyorlar diyebiliriz herhalde özet olarak.
Evet, çok katılıyorum. Evet.
O zaman bu bölümde Cebirci ile birlikte Bath izlenimlerimizi paylaştık. Artık bir sonraki bölümde İngiltere'de başka bir yere mi gideriz yoksa başka bir ülkeyi mi ziyaret ederiz? Artık onu önümüzdeki paylaşımlarımız belirleyecek. Yine sizin oylarınız belirleyecek. O yüzden Şehir Hikayeleri Podcast'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.